Hello, kanalımıza hoş geldiniz. Biz yine yollara düştük.
Evet.
Bugün e, Hollanda'da çok şeker, şirin bir, yani öyle olduğunu umduğumuz bir balıkçı kasabasına gidiyoruz.
En azından resimlerde öyleydi değil mi?
Aynen, resimlerde öyle görünüyordu. Çok şirin bir yere benziyordu. İki saat yolumuz var ve umarım beni duyuyorsunuzdur.
Evet.
Camlar açıktı. İki saat yolumuz var dediğim gibi. Ve şey, Amsterdam'ın yakınında bir yerde. Geri dönüşte babam e, eğer sorun çıkartmazsa umuyoruz. E, Amsterdam'a da e, uğramayı düşünüyoruz. Ama henüz belli değil tabii ki. E, dediğim gibi bakalım nasıl bir yer olacak. Şimdi annemgili alacağız. Ardından yola çıkacağız.
Evet.
O zaman e, yollarda ya da bir dahaki durakta görüşürüz.
Yollarda görüşürüz.
Hadi bay bay. Evet, yaklaşık biz bir saati geçik bir süredir yoldayız. Az kaldı. <laughs> Bakışa bak. Hiç haber vermeden birden açtığım için.
Annem bugün e, annem bugün hiç fotojenik değil. Hiç fotoğraf çekilmek istemiyor. Sevmiyorum.
Aynen, daha bir saate yakın, hatta bir saat yolumuz daha var. Bitmiyor. Hollanda'da kötü olan hız sınırı var işte. Hep yüzle gitmelisin. O yüzden ee, uzuyor yani. Bu arada ben büyük bir ihtimal radara yakalanmışım.
Şaka yapıyor.
E, seksenlik yolda yüz onla gitmişim.
Nein, orası seksen değilmiş.
Baktık bugün.
Baba dedi yüzlük ora.
Biz bugün baktık.
Evet, orası
Ehliyeti vereceğiz büyük bir ihtimal ama Helen'e şey yapacağım.
Allah kahretmesin ya.
Çünkü Helen'e bana karşı bir borcu var.
Of, delireceğim.
O yüzden e, bakacağız yani.
Ama delireceğim.
Artık hayırlısı olsun diyoruz. Az sonra görüşüyoruz. Bye. Şimdi vardık. Boğazım şey oldu. Bakın şöyle şirin bir yer. Hadi gelin hep birlikte e, şehir planına bakalım. Bizimkiler önce yemek yemek istiyor. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Ardından e, dolaşacağız işte, bakalım nasıl bir yermiş ama havası falan o kadar güzel ki böyle şey hafif deniz kokusu geliyor. Çok güzel yani. Ben de gözlüğümü unutmuşum. Ama burada şey arabada hep taktığım gözlüğü buldum. Onu takacağım şimdi. Hava Allah'tan çok güzel. Biraz böyle rüzgarlı gibi ama iyi geliyor yani esintisi. Dur şu şehir planına bakalım hadi. Bakın böyle.
Şöyle gördüğünüz gibi biz şuradayız işte. Şu an buradayız. Böyle şimdi e, sahile doğru yürüyeceğiz. Yani kendimi şeyde hissettim gerçekten. Şu evlere falan bakın, tatilde hissettim. Çünkü her yer güneş kremi kokuyor. Sonra deniz kokusu falan. Çok güzel. <laughs> Çok özledim tatili. Acaba bu yıl herhangi bir yere gidebilecek miyiz? Meydan var şurada, çocuklar suyla oynuyorlar. Sonra değişik değişik işte kafeler falan var buralarda böyle. Küçük mağazalar falan var. Şöyle bakın, çok aşırı. Balık kokuyor aşırı.
Şurada resim çekilelim.
<laughs> Tamam. Bakın.
Şimdi mi ya da sonra mı?
Az sonra çekeriz. Yemek yemek istiyorlar ya önce. Bakalım, aradığımız bir balıkçı var. Orada gidip balık yiyeceğiz. Sahile yaklaştık. Gerçekten bayağı küçük. Meydandan buraya bir dakika falan sürdü. Bakalım nasıl bir yermiş. Bu arada Hollanda'da maske zorunluluğu falan yok. Burada herkes böyle normal geziyor. Bakın. Şöyle. Sana da merhaba tatlı kız. Böyle marina. İnsan korkmuyor da değil açıkçası.
Neyden?
<sighs> Koronadan.
Korena, Korena.
Olmazsa olmaz hediyelikler. <laughs> Aa bakın şu satılıkmış mesela. Sürekli nereye bakıyor? Gerçekten şu an tatilde gibiyim. Çok güzel. Bakın böyle her tarafta balıklar. Şu ayakkabıları. <laughs> Gerçekten bunlarla hala yürüyorlar biliyor musunuz? Ha bunlar şeymiş. Ha bu tahtaları diyorum. Ciddi anlamda bunlarla hala yürüyorlar ya. Normal alışverişe falan gidiyorlar yani. Serkancığım ne düşünüyorsun?
Çok güzel, çok güzel duygular içerisindeyim. Çok kalabalık, sanki böyle bir turistik bölge. Esnaf dışarıda böyle turist topluyor gibi.
<laughs> Aa, Cheese Factory var.
<laughs>
Buraya kesinlikle gidelim az sonra.
Aa, tamam.
Peynir hastası olarak durun size de göstereyim.
Evet.
Mutlaka az sonra gireceğiz buraya.
Bakın. Oh, şu koku çok güzel. Ne tatlı şu ikisi de.
Hı hı.
Yaşlı teyzeyle amca. Oh, çok güzel kokuyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Deniz kenarı tatile gelmiş.
Aha. Aslında kalsaydık keşke, hiçbir şey getirmedik ama yanımıza.
Evet.
Yoksa güzel olurdu. Tatilde gibiyim. Çok güzel şu koku falan var ya, aşırı bir şey.
Ha.
Baksana bak şurada fotoğraflar çekiliyorlar. Acaba biz de mi çekileceğiz?
Bakalım.
Bunlara bak. Belki şey yaparız ha. Acayip tatlı.
Şu bebeğe bak.
<laughs> Çok güzel ya. Saatlerce şu deniz kenarında oturabilirim gerçekten. Öyle çok özledim ki. Uzun zamandır ilk defa bu kadar az e, şey yaptık. Farkındasın değil mi? E, bu kadar uzun zamandır tatile gitmedim.
Evet, bu yıl hiç yani hiç tatil yapmadık bu yıl yani düşün.
Aynen.
En fazla yaptığımız yurt dışı burası Hollanda yani.
Geldik. Yemeklerimizi sipariş ettik. Bakın böyle bir yerdeyiz. Böyle taze taze balıklar falan. Bekliyoruz şimdi. Geldi. Kalamar söyledik.
Bakalım nasıl?
Evet. Bir dene bakalım.
Fish and chips.
Ve böyle. Herkese afiyet olsun. Kuşlar o kadar kötü ki Allah'ım, kafamıza kafamıza konacaklar. Bakın şuna. <laughs> Çok fenalar. Kaçmalısın resmen. Nasıl şey alçak uçuyorlar Allah. Güzel bak. Oh, şimdi bunları bir kızartırız.
Oo.
Mis mis.
Hadi o zaman devam.
Hadi gel. Evlerin arasında burası otopark. Böyle dolanıyor. Kocaman. Kamerada şu an anlaşılıyor mu hiçbir fikrim yok ama <laughs> resmen. Aa, iş yapıyoruz şimdi.
Ördeklere bak, orada kendine yer yapmışlar.
<laughs>
İskele.
Şurayı da alın ama. Gelin.
Bak o tahtayla yukarı çıkıyorlar.
Çok şekerler.
Şuradan çek şu evi.
Gelin bu su senin
Zaten Hollandalıların kapıları var ya. Çok seviyorum. Bu arada burada e, Hollanda'da da Almanya'da sokak kedileri falan yok. Umarım saldırmaz. Üf, bunların hepsinin sahibi var. Şuraya bakın, çok tatlı. Herkes içli dışlı yaşıyor ya. Burada şöyle bir olay varmış bu arada. Dışarıdan gelen hiç kimse buraya yerleşemiyormuş. Ya da işte burada çalışamıyormuş falan. Hep buranın yerlileri sadece çalışıp e, burada yaşıyorlarmış. Ay şu evlerin güzelliğine.
Aha dans ediyorlar.
Aa, dans ediyorlar. Çok şekerler, çekebilir miyim?
Gördün mü?
Şoker misin? Ne şaka?
Çok tatlılar.
Ha, video için yapmışlar. <laughs>
Video için çekmişler ama çok güzel dans ediyorlar. Biz de mi kursa gitsek ya?
Ama yapabilir miyiz acaba?
Bilmem, öğreniriz belki. Şey ya, sanki böyle oyuncak evler. Değil mi?
Evet, çok böyle pratik kutu gibi, box gibi küçük. Ama çok tatlı, çok şirin, çok tatlı.
Aynen, çok şey, çok şekerli.
Bak çamaşırlarını böyle mahalleye asmışlar.
<laughs>
Şimdi denize girip çıktıktan sonra eğer üstüm ıslanmış falan olsa hemen bir tişört kapıp üstüne geçerim.
Aynen. Yine başlıyorlar dansa.
Aa, şeyin üstüne yapıyorlar bu sefer de.
O kadar iç dıştılar ki kapıları falan hepsinin açık, böyle içeride oturuyorlar. Acayip. Sevdin mi anne burayı? Sevdin mi? Çok güzel değil mi? Acayip şeker. Ve olmazsa olmaz yine bir kiliseyle karşılaştık. Ara sokaktan girdik. Burası böyle şeydi. Su ve evler falan vardı. Ne kadar güzel. Şöyle düşünün. Ee, insanlar çıkıp hemen evlerinden böyle şey gidiyorlar. Sonra denize gidiyorlar. Büyük bir ihtimal burası deniz. Bakacağım şimdi. Evet. Çok güzel. Şuraya bakın. Ve burada böyle evler. Adamın evine bakın. Çok güzel. Oh.
Her yer çeşme değil.
Annem denizi sevmedi. Serkan da diyor her yer çeşme değil. Bir çeşme hayranı daha kazandık Serkan'la. Stroopwafel'ları çok lezzetli oluyor. Bundan aldık şimdi. Aslında şöyle şeyde de var. Böyle kutuda mı alsak? Balkona koyarız, hep böyle içinde olur ha.
Olur.
Aynısı çünkü. Değil mi?
Aha. Aynı şey karamel olur.
Stroopwafel. Evet.
Sen küçükken seviyorsun onları göstereceğim.
Bunlar da küçük değil mi bunun içindeki?
Bunlar e, standart boy.
Okey.
Olsun, küçükken doldurun için sonra.
Bakalım neler varmış. Meyve sebze.
Sana şokomel alalım.
Ne alalım?
Şokomel.
Ha, şokomelon denemek istiyordum, evet. E, tipik bir Hollanda marketi aslında.
Olsun mu?
Her yer kapandı. <laughs>
Dükkanları kapattık, gidiyoruz şimdi.
Ay, gerçekten bayağı bildiğiniz şey küçük bir kasaba. Zaten geç geldik.
Saat e, dört buçuktu falan. Dört buçukta falan geldik ve şimdi şey saat beş bilmem kaçta falan her yer kapandı. O yüzden şey gideceğiz şimdi. Babam da huysuzluk yaptığı için Amsterdam'a da gidemiyoruz. Mecbur eve gideceğiz yani. Ama e, en azından burayı gezip görmüş olduk. Gördüğünüz küçük bir kasaba, şirin.
Güzel ama evet.
Yazları bence çok güzel. Kışın aşırı soğuk olur burası çünkü.
Burada değirmenler vardı. Nerede? Ben değirmenleri aradım.
E, onları görmedik bak. Ben şimdi böyle küçük bir tur atmış olduk. Ondan sonra başka bir zaman yine geliriz. Tamam mı?
Tamam.
O zaman bence videoyu sonlandıralım burada.
Görüşürüz.
Olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sağlıklı kalın. Çanı aktif edin. Ding ding ding.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Bye bye.